Onur bir kişiye üyelik göndermiş.
Şey yani,
Teşekkürler, kesene bereket.
Nereler gidiyorlar mı?
Güzel araba, güzel araba. Hadi gidelim ya.
Herkes kapıda beklesin.
Ares ne yapıyorsun oğlum?
Duyuyor mu beni amına koyayım?
Kolay gelsin.
Hayırdır Drake?
Ya borcumuz vardı. Borcumuzu getirdik.
Alayım mı diyorum işte.
Borcunuz kapandı yazmıştım sana.
Na na abi kapanma. Olmaz, bize yakışmaz.
Yani
biz verelim gene de borcumuz.
Ödemeyi yapmanın bir manası var mı?
Ya anca halledebildik onu biliyor musun? Sıkışıktık birazcık. Anca hallettik. Şu an temize çıktık. Ben dedim borç kalmasın kimsede. Borcumuzu verelim dedik yani.
Borcun kapandı direkt.
Ha, olmaz.
Söylediğim gibi seksen bin dolar bir şeyleri belli etti.
Ya biz verelim de borcumuzu. Artık alıp almamak
Business ayrıdır, karşılıklı saygı ayrıdır.
Tabii ki.
seksen bin hesabını yapacak biri değil.
İşte abi bu ticarete giriyor. Ticarette de şey olmaz. Bizde kalmasın, biz de verelim dedik.
Ticaret kısa vadeli olur, uzun vadeli olmaz. Bunu çok iyi biliyorsun.
ya kimine göre, kimine göre. Herkese göre değişir o mu ticaret? Ben uzun vadeli ticaret seviyorum. Getirelim şeyleri. Borcumuzu verelim. Dediğim gibi olmuyor. Alıp almamak sizde artık. Biz verelim, bizden çıksın.
Ne var oğlum?
Alıp almamak sizde.
Alacak bir şey yok direkt. Dediğim gibi seksen bin dolar benim bir şeyleri anlamama sebebiyet verdi.
Güzel güzel.
Sen köşede bekle.
Ay ben hiç iyi değilim.
Sen şunu kontrol etsene.
Ezra dışarı yanıma gelsene.
Karşılıklı saygı önemli tabii.
Ee, kesinlikle.
Biz duyacağımız saygıyı duyduk, gösterdik de. Anlamadım.
Yani siz göstermiş olabilirsiniz de biz o saygıyı pek alamadık Ares.
Senden belki gördük ama yani.
Sen kimsin lan?
Ne?
Ha?
Kimsin sen?
Nasıl yani oğlum?
Sana demiyorum direkt. Bu kim? Anlamayacağınız bir şey mi sordum?
Beni tanıyorsun Ares.
Seni tanıyorum.
Evet.
Direkt sizin aranızda lider kim?
Sıkıntı yok, çantalar tam.
Bu, bu, bu çok var ama böyle bu şehirde ben anlamadım ki.
Yani Yani senle biz hep ikimiz ticaret yaptık. J D de vardı benim yanımda.
Direkt şehirde masalar da çok var.
Tanıyorsun yani.
Şehirde arkadan iş çevirmeleri de çok var. iki yüzlü oynamaları da çok var.
İyi, kesinlikle var.
Şehirde bir şeyler çok var.
İyi.
Şehirde her bir şeyler çok var diye laf yapacaksak işimiz uzun.
Ama olay bu. Biz borcumuzu ödedik. Alıp almamak sizde. Bu kadar.
Çantaları alabilirsiniz. Paraya ihtiyacımız yok.
Ya biz almayacağız çantaları. Siz alacaksanız alırsınız. Biz koyduk. Verdik, kapandı, bitti. Daha uzatılacak bir konu yok tekrardan. Olay bu. Daha var mıdır sizin diyeceğiniz bir şey?
Diyeceğim bir şey. Çantaları at dışarıya çöpe.
Sen de yardım et hadi.
E haydi gidelim o zaman biz.
Hoşça kalın Drake.
Siz de, siz de aynı şekilde. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.
Biz her zaman güleriz.
Aynı şekilde biz de.
Her şeyi kaybet, neşeni asla.
Asla, kesinlikle katılıyorum sana. Tam sana yakışan bir söz.
Bir detay var ama Drake. Hatırlamanda fayda var. Geldiğinizde bir şeylerle geldiniz.
Hı hı.
Bir tane farklı bir şey getirdiniz.
Gelin yukarı çıkın ya, bir şey yok.
Ne getirdik?
Farklı bir şey getirdiniz. Artık hanginizin üstündeydi bilmiyorum ama. Değişik bir şeydi.
Aa, iyi, iyi, değişik.
Hı hı.
Yani bunu iyiye de kullanırsın, kötüye de kullanırsın ama sen tam noktasında kullanacak bir adamsın. Sabırsızlıkla bekliyorum o günü.
Bence sabırsızlıkla beklememeliyiz.
Ben sabırsızlıkla bekliyorum. Zaten bana giren çıkan oldu. Sikilmedik, bir tek kulağımın arkası kaldı. Gabriel'ın öldürdüğü polis yüzünden ben yattım. Onu da sağ olsun Gabriel söyledi. Dostluk, bunu biliyordunuz. Beni kurtaracak herhangi bir şey bile yapmadınız.
Evet.
Yani ben sana aslında ihanet etmedim. Bunları yaparak. Ben sadece içimde tuttum, biriktirdim, biriktirdim. Ve sana geldim. Gabriel'ın işlediği cinayet, senin aldığın bir karar, benim sicilimde terörizm ve polis öldürmesi var.
Evet. Hayır Drake. Arada bir fark var.
Eyvallah.
Sen nerede yakalandın?
Nerede yakalandım?
Mevzu sana nerede kaldı?
Senin mekanında, Yellow Jack'te. Vurulmaz denilen rozet vardı benim cebimde.
Yellow Jack benim mekanım değil.
İlya verdi bana rozeti.
Tamam, bunu şöyle söyleyeyim o zaman. Bunu masada Vlad'la konuşursun Drake.
Biz her yerde konuşuruz.
Masa yok.
Masa yok.
Yani kim geldi sana masa dedi. Masa falan yok.
Yani biz ya bunu açıklamaya bile gerek yok. Masa var ya da yok. Bu bizim düşüneceğimiz bir şey. Bu konuşulması gereken bir şey değil. Benim üstümden rozet ne zaman çıktı? Yellow Jack'te çıktı. Nerede? Yellow Jack'te. Hangi alan orası?
Faturası kesildi mi?
İki kere. Bir Benisin burada vuruldum. Bir Yellow Jack'te vuruldum. Neden?
Faturası kesildi mi direkt?
İkisinde de vurma şeyim vardı sana olan saygımdan. Faturası çok azdı onun. Onun faturası bayağı bir azdı, kesilen fatura. Bana dedin.
Ne yapmam gerekiyor?
Ben taraf olacağım dedin. Hiçbir taraf olmadın. Vurdun bıraktın. Adam hala elini kolunu sallayarak geziniyordu o sırada.
Ben cezasını keseceğim dedim, taraf olacağım demedim.
Cezasını kestin dedin. No. Taraf olacağım dedin, olmadın. Sadece cezasını kestin. Cezası çok azdı. O kadar saygıyla yaklaştık.
Peki direkt.
Ama biz o saygının karşılığını hiçbir zaman alamadık Ares.
Sana bir soru sorayım o zaman. O C'sin değil mi artık?
Ne dersen de ye.
Bir O C olarak seni böyle bir şeye sürüklemiş birine sen ne yaptın? Hadi ben bir fatura kestim.
Hı hı.
Sen ne yaptın tam olarak?
Vurdum.
Çözdün mü sorunu?
Gerekeni yaptım. Çözdüm.
Bence tam çözmemişsin. Şehirde çok insan konuşur direkt.
Ye.
Seninle ta tenisin orada konuştuğumuz bir şey vardı. Ben paramı bilgiye harcarım.
Hı hı.
İşe aldığınızı biliyorum. İnsanların tohum aradığını biliyorum. İnsanların e, ilk partiyi senden istediğini biliyorum.
Çok güzel bir şey.
Çünkü insanların ağzı böyle nasıl diyeyim? Nerede ne konuşacağını bilmeyerek yürüyor işler.
Hayır, biz gizlemek istemiyoruz bunu.
Benle gizlemek istersin istemezsin. O senin bileceğin iş.
Biz istemiyoruz. Herkes bilsin. Gereken insanlar bilsin. Bu kadar.
Tamam. Bu bilgiyi cimde konuşarak mı öğrenilir direkt? Benle kaç ay boyunca çalıştım?
Şimdi homie, insanlar konuşuyor.
Aşağı yukarı.
Sen sattığında da herkes biliyor. Yani bu senin elinde ya da benim elimde olan bir şey değil.
Herkes biliyordu ama ben biriyle konuşmuyordum ortada.
No, illaki konuşuluyordu Ares. Bu şehirdeki insanların ağzını tutamazsın ne kadar güçlü olursan ol. İstediğin insan ol, konuşurlar. Bu şehirde bilinmesi gerekmeyen çok şey bilgi dolaşıyor ağızdan ağza. Bunu ikimiz de gayet açık biliyoruz. İnsanları tutamazsın, insanlar konuşur. Bu ne senin elinde olan bir şey ne benim elimde olan bir şey. Senin hakkında da bilgiler dolaşıyor elbet. Cimde olsun, iskelede olsun, her yerde.
İllaki dolaşır.
E bunun önüne geçemeyiz, bu konuşulur. Herkes konuşacak.
Benim için ismim önemli direkt. Onur'un da ismim önemli.
İsmin önemli. Ye. Bende de ismin büyük yer sahibiydi ama dediğim gibi verdiğimiz saygıyı alamadık Ares. Verdiğimiz şeyleri alamadık senden. Ki buna itildik biz.
Yani nasıl denir? Kaç paket vermiştik Teo?
Ne zaman?
Yani en son partide ne kadar vermiştim?
Hatırlamıyorum ki direklere verdiğimde hiç bakmadım.
elli.
Değil mi?
seksen beş bin dolar yapıyordu. Biz de size seksen beş bin dolarlık Melisa getirdik. Buyurun.
<laughs> Bence gidin direkt.
Tepe tepe satarsınız. Ya bizim evimiz burası homie. Southside nereye gideceğiz?
Eviniz burası değil.
Mekanın Southside'da, ben Southside'dayım. Evimiz burası.
Direkt. <laughs> Ben yıllardır Santos'tayım.
<laughs> Tabii ki.
Forumdaki herkes beni iyi tanır. Siz belki ilk defa o havuza iki polis aldınız ama ben ilk defa almadım. Ben o havuzda birkaç kişiyi aldım diyelim. Birden fazla.
Mutlaka. Mutlaka almışsındır. Ama
Orada bir düzine polisin canına kıydım diyelim.
işte insan biyolojisinde olan bir şey var. Hücreler bile yenileniyor. Yeni gelen eskiyi götürür. Yerini aratmaz demişler.
Eskiyi götürür mü orasına da bakarız.
Yani ben bakıyorum. Neyse.
Götürdüğünü düşünüyor musun?
Ee,
Götürdüğünü düşünebilirsin direkt.
farklı konulardan götürdüm.
Aman dikkat etmeniz gerektiğini öğrendiniz diyelim he.
Kesinlikle. Yani bu hayatta bu işleri yapıyorsan gözün hep açık olacak, gözün arkada olacak, bunlar böyle. Herkes dikkat etsin. Siz dikkat edin. Biz dikkat edelim ki üzülmeyelim. Başına bir şey gelmesini istemem Ares.
Ben üzüleceğini sanmıyorum direkt. Ben herhangi bir konuda üzülmem.
Anladım.
Ama ne nasıl denir? Hmm.
<laughs>
Savaşta her şey mübah mı olur?
Senin için öyleydi. Senin için öyleyse bizim için de öyledir. Yumruk sayılmazmış kavgada.
Sen bilirsin.
Sayılır mı? Ya da biz kavgada mıyız?
Yumruk falan.
Ben onu da merak ediyorum.
Ben bir kavgaya başlarsam haberin olur direkt.
Okey o zaman, çok güzel.
Kaybeden olarak başlarsın.
Sonucu önemli.
Sonucu önemli değil. Bak, Cesurlarla İskelede yaşanan olayı hatırlıyor musun?
Hı hı.
Sonucunda Cenkler ölseydi Cesurlar kazanmış mı olacaklardı?
Onlar açısından evet. Çünkü onlar açısından.
Onlar açısından evet.
Şimdi nereden baktığın önemli.
Benim açımdan değil.
Bunların işin içinden çıkamayız bunları konuşa konuşa. Ama hı,
Bana geldin, iş business olacak.
hı hı.
Dedim ki olsun. Konumu bilmiyordun, konumu yolladım. Gel dedim. Saati sen belirledin, yeri biliyordun zaten artık. Saati günü belirledin, geldin. Gördün, gittin.
Geri geldim. Aldım.
Almış olman iyi. Ne kadar elinde tutacaksın direkt?
Orasını zaman gösterecek. Bilmiyorum, geleceği göremiyorum maalesef. Keşke görsem.
Direkt ben o işi aylarca yaptım o işi. O işin dezavantajlarını, o işin nasıl bir yük getirdiğini, o işin nasıl bir mental gerektirdiğini çok iyi biliyorum.
<laughs> Ye, büyük güç, büyük sorumluluk. Biz bu sorumluluğu aldık. Mental konusunda da hiçbir sıkıntımız yok.
Umarım taşırsın.
Neler yaşadık bir bilsen. Söyledik ama pek duymadı.
Yaşadığım birçok şeyi biliyorum. Yaşadığın çoğu şeyden haberim var direkt. Yaşadığın yerden de haberim var direkt.
Güzel o zaman.
Bence devam edin siz. Mahallenize dön.
Mahallemizdeyiz, sıkıntı yok.
Mahallende değilsin direkt. Southside bir bölgedir.
Güzel güzel.
Forum bir sokaktır.
Ee, güzel güzel. Daha iyi olun Ares. Daha iyi olun.
Biz her zaman iyiyiz.
Feyzullah sana da afiyet olsun.
Sağ olasın.
Zenci zorno mu? Zenci porno mu ne? Böyle bir şeyler.
Zenci, zenci porno direkt.
Heh. Zenci porno. Güzel güzel.
Aynen öyle.
Afiyet bal şeker olsun Feyzullah. Yakışıyor mu? Yakışıyor. Neden kavgada yumruk sayılmazmış? Tekrar soruyorum, biz kavgada mıyız?
Yani
Ares.
çevrendekilere tohum arattın direkt.
Bulduk.
Mekan belli. Üretim belli. Üretimin ne kadar sürdüğü belli. Kapıdan çıkarken vuruldun mu? Malını şehre taşıyabildin mi? Köşe başında adamların avlandım direkt. Demek ki savaşta değilsin.
Na. Öyle de bir güzel geldi.
Mahallene girildim direkt.
Başlasak mı? Hı hı. Yani bir iyi geldi, anladın mı Mami?
Savaş mı istiyorsun direkt?
No. Savaş istesem buraya böyle gelmezdim.
E başlasak mı dedin?
Yani bir düşününce de hoşuma gitti.
Bence gitmez.
Bakarız ona artık. O işte bende.
Bu savaş bir gün çıkacak direkt.
Endişelenmeyi bırak beni.
Belli.
Yee. Isınıyor iki taraflarda.
Biz ısınmayı bırakalı yıllar oldu direkt.
Görüyorum ama kıpkırmızısınız o mu?
Ben forumda iki çeteyle savaştım. Ha bir de departman vardı.
Abi
Ben
Forumda iki
de ben
buradayım.
çete. Biz tek çeteyiz.
en son kaç kişi vurduğumu saymadım ya karşımda. Melisa'ya geldiğinizde. Bir, bir dahakine daha kalabalık olun karşımda.
Bakıyorum Melisa bizde yani. Hiçbir anlam ifade etmiyor.
Aa, ben varken alamadınız. <laughs>
Kaçtın o zaman. Ben sizden aldığımızı sanıyordum.
Yo.
Bir dakika, hiçbirinin maskesini çıkartıp bakmadık.
Baksaydın o zaman.
Kaçtınız mı gerçekten? Size hiç yakıştıramadım.
Bakman gereken şeyler varmış direkt o zaman.
Bir dakika, şimdi o kadar adam vurup kaçmak yakışıyor mu Teo?
Ama kaçtın demek.
Lütfen.
<laughs> Ben de.
<laughs> Ben sizden aldığımızı sanıyordum. Kusura bakmayın.
Aa, şeyden, silodan koşan
Direkt. Bence sokağına dön.
Efendim Ares.
kimdi ya? Silodan koşan kimdi ya?
Şimdi ya Teo.
Bir üç tane aptal koşuyordu karşıma doğru.
Bir dakika, bu kadar adam vurdun, bu kadar parlaksın, kaçtın mı, bıraktın mı orayı gerçekten?
Yo, ben sıkıldım.
Lanet olsun.
Ben küçük işleri bıraktım.
Harcanıyorsun Teo. Boyayalım seni.
<laughs> Sizden biri olsam fena olabilirdi ama biliyor musun?
Fena olurdu. Biz kaçmazdık ama.
Sokağına dön direkt.
Neyse.
Umarım kaçmazsınız.
Benci sonra dur. Sen kimsin?
<laughs>
Sokağına
Afiyet olsun sen. Sen yemeğini yemeye devam et.
Aynen aynen.
Ares'te muhatapım şu an. Sen karışma. O zaman biz gidiyoruz.
Hadi dönün sokağınıza ya.
Kendinize dikkat edin.
Hadi.
Hadi hadi.
Ağzındakini çıkar ilk önce.
Aha.
Yiğidinin yarrağı kalmış diyeceğim de bozmayalım kendimizi. Haydi iyi günler. <laughs>
Keep safe.
Siz yediğiniz yarrağı çıkartın da götünüzden önce.
Ya.
Walkers'a da böyle atıp tutuyordu amına koyayım.